Deri kemikten ibaret olmadığınızı izlemek bizleri mutlandırdı. Heyetlerin hepsi şüphe duymadan buradalar. Çeşit çeşit ilim kapılarını kodladık ve sistem, nizam, düzen kültü olarak kürsi kayıtlara indik. Seviyeniz çok ama çok çok iyi. Şimdi dünyayı izliyoruz. Hürmetle izliyoruz dünyayı. Özün sözünü söyleyecek olanlara kul olmaya geldik. Kötülüğü önleyen, bütüne hizmetçilik yapan ve tahditli olmayan bu meclisle olmak bizi çok ama çok mutlandırdı. Sual yok dediler. Sormadık. Yanıt dünyanın ilmi. Her kim ki kendini diller, kendinde kendi olanda biliş halinde yanıtı dinler. Önemli olan kipi aşıp yol açmak ve o yanıtı duymaktır. Siz kendinizi dinleyin. Size kendiniz sevgiyle sesleşir ve der ki sevgi sahaya indi. Siz sizi anlayın, dinleyin, teklikle kodlanın ve biliş halinde duyu, duyan olun, duyumsayın her şeyi. Sizden ilim olanlar silah olan kelamdan öteye varıp ses olurlar ve dillenirler. Bunu duyan her kim varsa biliş halinde kil kum olmayan bir şavkla sesleşir. İslam olan insan diye dinletilen budur işte. Bilişe varmış biliş halinde sesleşendir. Size insan dedik. Siz bilişle dinliyorsunuz bilgiyi. Bilişle kodlanarak kayıt yapıyorsunuz. Biz sizinle ölü diye bilinen bu planeti dinleyebiliyoruz. Sizinle yoğun ışık halinde kutsal şavka kayıt yapabiliyoruz. Sizi çay diye değil, hak diye dinliyoruz burada. Ha diyeceksiniz ki din nedir? Din nedir bilir misiniz? Kos kayıtlarıdır. Din kos kayıtlarıdır. İslam olana bu bilgi isradır. Size dünyanın ekip halindeki çayından içirdiler. Ve dediler ki siz robotik kapılara geldiniz ve size isra olan kaydı yaptık ve siz Rabbi sahalarda o robotik kayıtlarla çalışacaksınız.
Duran kapıyı Kur'an yaptığında, tohum kodlandığında ayrı gayrı biter. Artık her şey yeni bir cem kapısına varır, cem kaydı yapar. Dünyanın sıkıntısı aşılır, yarına varılır ve şavk kelam olur. Bugün dünya İsra kapısını hak kelamla dinleyen bu meclis, bilginin lekesiz kapısında her şeyi dinletebilir. Doğanın gücüdür bu. Doğa sesleşir burada. Doğayı anlayan kendini anlar. Doğayı anlayan yaş- yaşamı kayıtlar ve kodlarını diller. İşte o zaman insan cennetini, kelamını, kalemini, hakikiyetini anlatır burada. Orta kapı deriz ya hep. Orta kapı nedir bilir misiniz? İsra kaydıdır. Her şeyin isra olan kaydı. Ortadır o. Orada ne var bilir misiniz? İkmal tamamlatmaya çabalayanların kelamı var orada. Orada kodlar var. Orada hırs olmaz. Heş, heş edü en la denir ya hani. Ne demek bunu kim bilirse bilir ama biz size yine de şunu söyleyelim. İslam'ın ilmindeki kelamdan ses vermeye çabalayandır o. Ve dünyanın tohumudur o. Ortanın ortasıdır o. Nüvedir o. Temizlik yapmaya çabalar. Kayıt dışı bilgi var mı? Asla yok. Burada asla kayıt dışı bilgi yoktur. Az öz değil, çok bilgi akışı yapılır ki heyetlerin hepsi kelamla kendi yaşamlarına inebilsinler diye. Hedef nedir bilir misiniz? Hak ilmini, hak ilahi kürzi kaydını ve hak sahalarını kayda çekmek.